Odi ve büyük babamın yıl dönümü partisine hepinizi bekliyoruz.
Ne güzel. Biz gerçekten büyük bir aileyiz. Buna ne gerek vardı ki? Değil mi Savi?
Evet anne.
Ne oldu? Her şey yolunda mı?
Evet anne, yolunda. Bana sorarsan bir aile olduğumuza göre formalitelere hiç gerek yok. Değil mi Bay Dalmia?
Hadi siz oturun. Size çay getireceğim.
Çaylar geldi. <laughs> Bay Dalmia, bugün sizin için 100 çayı yaptım.
100 çayı mı?
Enişte, özel çay. Özel.
Evet, işte ondan. Savi, Bay Dalmia için de bir fincan var.
Ben doldururum.
Hayır hayır yenge. Biz çayı aynı fincandan içiyoruz. İç hadi. Yenge, biz çok iyi anlaşıyoruz.
Öyle mi? Ne zamandır?
Uzun zamandır abla. Uzun zamandır. Ananya, bizim fotoğrafımızı çeker misin lütfen?
Sonam abla, biraz yana çekil. Enişte, gülümse.
Hadi biraz gül Nitu.
Gerçekleri saklamak ve herkesi kandırmak için her şeyi yaparsın, öyle değil mi?
<laughs> Gülümse.
Neden bunu daha önce göremedim ki?
Abla, enişte çok güzel çıkmışsınız. Harika bir çiftsiniz. Başlık şirin çiftler. Başlık Nitu enişte. <laughs>
Nityam, toplantıya başlayalım mı?
Evet.
Hadi gel.
Bir dakika. Kolay gelsin.
Savi,
Evet anne.
benimle gel. Savi,
Hı?
bir şey soracağım.
Evet anne.
Ben bugün ilk defa Nityam ve seni yeni evli bir çift gibi mutlu ve çok huzurlu gördüm kızım. Çok mutlusunuz. Bu çok güzel. Tanrı'ya binlerce şükürler olsun. Biliyor musun Ananya ne demişti? Evet, çok şirin bir çift gibi görünüyorsunuz. Savi, <laughs> yüzün kızarmaya başladı. Söylesene, haksız mıyım?
Bundan böyle benimle ve ailemle hiçbir bağın kalmadı. Bu odada tam 5 gün kalacaksın. Sonra da Dalmiyaların evinden ayrılacaksın.
Hey, cevap versene Savi.
Senin yeni projem için verdiğin bu fikri bu sabah detaylıca inceledim ve çok etkilendim. Aslına bakarsan ben bu projeyi rafa kaldırmaya hazırlanıyordum. Ama şimdi bu projeden büyük bir kar elde edeceğim.
Teşekkür ederim. Bu arada en çok hangi bölümü beğendiniz? Sipariş mi yoksa dağıtım mı?
Damat Nityam, sen hala acıkmadın mı? Gel hadi gel. Hadi dayının yaptığı dünyaca ünlü haşlanmış mısırdan ye. Bak damat, bu yemeği kışın yemek çok daha güzeldir.
Teşekkür ederim dayı.
Yengem düğün sırasında astım krizi geçirdiği için internetten astım ilacının nasıl kullanılacağına mı baktın gerçekten?
Savi Goyal, aynı soruyu son 10 dakika içinde farklı şekillerde 10 kez sordun bana. Astım ilacını kullanmak o kadar zor mu? Öğrenmesi sadece 2 dakika.
Mesele ne kadar zaman aldığı değil Bay Dalmia. Yani ona zaman ayırmakla ilgili. Sonuçta programının ne kadar yoğun olduğunu biliyorum. Yine de zaman ayırdın. Böylece birine yardım edebildin.
Bir olay sırasında çaresiz kalmayı hiç sevmem. Paniğe de kapılmam. Bu yüzden acil bir durumda birine yardım edebilmek için her şeyi öğreniyorum.
Neden? Hiç acil bir durum olduğu ve senin kimseye yardım edemediğin oldu mu peki?
Baba!
Savi Goyal, bir soruna cevap verdim diye birbiri ardına sormaya devam edeceğin anlamına gelmez. Bu bir sohbet programı değil.
Yenge.
Rişna, Rişna. Savi Rişna'yı gördü mü? Ona her şeyi anlatmış olmalı değil mi? Polis geldi mi yoksa kıyafetlerimi karakola götüreyim mi?
Kapa çeneni yenge. Yoksa yine astım krizi geçireceksin. Yenge Savi hiçbir tepki vermedi. Sadece Rişna bize depoda neler olduğunu anlatabilir.
Daha sormadın mı yani?
Ne diyorsun yani, Rişna ile tek başıma mı konuşmalıyım? Yalnız gitmeyeceğim. Sen de benimle gel.
Evet, hadi gidelim.
Tamam. Rişna nereye gitti?
Ne? Nereye gitti? Kaçtı mı yoksa? Artık bizi bağışlamayacaktır. Nereye gitti?
Ama bekle, neden orayı arıyorsun? Oraya sığar mı sence? Söyle bana yenge, onu bağladın mı bağlamadın mı?
Onu bağladım ama sandalyeye değil.
Ama neden onu öyle bıraktın ki? Aklın neredeydi? İnanmıyorum.
O sırada Bay Dalmia ile yüksek sesle güleceğine yardıma gelseydin. Ben ona ilaç vermek için elini çözdüm.
Kim mesaj attı?
Ne? Şimdi beni mi sorguluyorsun?
Ben bir soru sordum. Her neyse. İstemiyorsan söyleme.
Taşvi mesaj attı. Himeş'e bugün günaydın dediğini söylüyor.
Taşvi mi?
Evet. Bak.
Taşvi'nin bu mutluluğuna senin de bir katkın var mı?
Tıpkı senin gibi ben de acil durumlarda yardımcı olmayı seviyorum. Bundan daha acil ne olabilir ki? Bir baba ve kızın birbiriyle konuşamaması. Sadece bir sevgi ilacı gerekliydi. Sadece 2 dakika sürer. Bekle bekle dur. Üzgünüm ama ben buradan gitmek istiyorum.
Peki durayım mı yani? Ben senin özel makam şoförün değilim.
Üzgünüm, biliyorum. Ama sonra evde görüşürüz, olur mu?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.